Güzel. Son savaşlar, son seferberlikte karşımıza Zeybek mi oynuyorsun? Lan gerçi aynı bak bayağı vardı. Bunlar geliyor mu bu arada? Milim milim geliyorlar. Şimdi şundan dolayı ben direkt saldırtmıyorum bu arada. Bak bura bir şey şeklinde. Ee, neydi onun adı? Bura bir kase şeklinde abi. Ve adamların bombaları var. Eğer kasenin dibine biz önce girersek muhtemelen onlar bizi öldürecek. Çünkü bombaları var. Ya da çok fazla zayiat vereceğiz. Ama biraz onlar gelir. Biraz da biz gelirsek işin stratejik kısmı bir tık daha fazla öne çıkmış olacak. Şimdi biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Biz artık saldırabiliriz aslında, biliyor musunuz ya? Aynen aynen. Hücum! Kahrol düşman. Al sana bombe. Uy, güzel hasar. Güzel hasar. Oğlum. Oğlum. Tamam güzel attık. Güzel güzel. Bam. Boom. Güzel. Tamam bizimkiler halletsin ya. Yeni düşman kuvvetleri geldi. Oo kardeşim hızlı geldiniz ya. Neyse biz de sizi hızlı öldürürüz. Hayır işime gelir yani. Okey geldim abi. Bizimkiler indirmiş zaten. Güzel güzel. Seri seri geçelim ya oraları. yüz elli sekiz bu arada ben küçük çaplı bir tuvalete gitmiş olabilirim. Ee, ne yapalım yani. Bizimki de bünye nihayetinde. yüz doksan iki askerine yüz altı askerine karşı savaşarız. Son savaş. Ya, vurup geçelim ya. Vurup geçelim. Bakalım neler olacak görelim ya. Buradan hemen kaç kişi? kırk iki kişiler demek ki bir iki üç grup çıkacak yani. Aa, sıkıntı yok. Cidden sıkıntı yok. Yalnız bizim atlı birlikler çok hızlı gelmedi mi be? Boom. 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 Bam. Boom. Güzel indirdik. Okey.
Hop. Hop. Adama headshot sekiz vurduk ya. Abi headshot sekiz ne be? F P S oyun... Anan. F P S oyunu olsa headshot atınca... Gerçi oyununa göre değişir de headshot atınca tek yerdi yani. Ha tabii bir de şey de önemli. Attığın silah da önemli. Yani gerçi yo. Ama dur ya. Re-, realistik bakarsan kafadan vurunca zaten tek yersin de. Oyunsal olarak bakınca öyle değil. Şimdi bir A W P ile headshot yemek var. Bir de şey vardı bu. Ee, tabanca ile headshot yemek var. Oyunda mekanikler farklı ama gerçek hayattaki birazcık daha farklı tabii. Ee, hop tık. Ya benzer şeyler ama birebir aynısı değil tabii. Abi on altı asker için ben savaşmam. Bunu sana peşin peşin söyleyeyim. Şuradan askerlerimi de hemen terfi edeyim. En azından terfi olabilecek askerlerim. Bak direkt yirmi dokuz kişi böyle. Tık bir anda böyle. Oha. Hadi bakayım. yüz iki bin dinarımız var. Oo zenginiz ya. Gidip şuraya anında böyle kuşatıp saldıra-, saldırabilir miyim? Mustafa Kemal hala bizi takip ediyor bu arada. Güzel. Hop tık. Abi sen şakasın ama ya. Mustafa Kemal bizi bekler. Bence bekler. Hayır, nereye beklemesin? Aa, şeyler kaleye giremiyor derebeyler. Güzel güzel. İşim, işim kısa sürecek yani. Benim de işime gelir. Bu arada grup morali bize sıkıntı çıkarmazsa birkaç gün alırız ya burayı. Aynen alalım. İçine direkt askeri basalım abi. Gerçi son, şu son iki derebeyi yensek bizim için fena olmaz ama pek dert değil gibi. Abi bu ne? bir, iki, üç, beş, dört daha dokuz. dokuz kişi ayrıldı. iki gün var. Hmm. Hmm. kırk iki saat var bitmesine. Bu ne demek yani? Ayın on ikisi şafak vakti saldırıyoruz. Güzel. Güzel güzel güzel. Tabi o zamana kadar çok kan kaybetmezsek. iki, dört daha altı, dört daha on. on kişi kaybettik. Hayır, savaşta ölseler gram zoruma gitmez ama öyle durduk yere gidince insan ister istemez bir içerlemiyor değil. Bu arada ayın on biri akşam saldırabiliriz ya. Oo, grubun yiyecek bir şeyi yok. Tamam. Başlıyoruz. on altı, on sekiz kişi gitti. Şimdi gece yarısı oldu. Emir verdik. elli üç ölüye elli sekiz ölü. Birebir ölü de alırız bu arada. Tık tık tık. Bitti. It's over Razor. Yalnız çok az ölü vermişiz be.
Ama o son iki derebey var ya. Onları yenmemiz lazım. Onları yenmezsek sürekli bu kaleyi kuşatacaklar çünkü. Ya da şey diyebiliriz, Mustafa Kemal'e diyebiliriz. Hani bu kaleye şimdilik git. Gerçi bu kaleye gitseler çok farklı şeyler olabilir ya. Hiçbir şey istemiyorum ben. Birliklerin bir kısmını buraya yerleştir. Max askerlere verelim. Kaç kişiydik biz? üç yüz on iki kişiydik. iki yüz on iki kişiye düşmemiz var ya. Hmm, bir iki yüz on iki kişiye düşmemiz var. Ay, iki yüz on iki. Şimdilik esirleri verdim tabi. Hop. Keskin nişancıları verelim. Tamamdır. Aa, ne diyeyim, hala bizimle görüşmek istemiyor. Okey. Bak kaç kişiler? yüz elli bir kişiler. Kaç kişiyiz? iki yüz on iki kişiyiz. Bunları yakalamamız lazım. iki nokta dört. bir nokta dokuz. Bunu yakalayamayız ama Cevat Paşa'yı yakalayabiliriz. üç nokta bir oldu. üç nokta iki oldu. Bir dakika. iki nokta sekize üç nokta iki. Koş abi. dört, dört sıfıra üç iki oldu şimdi. Bu adamların kale ya da şehir kuşatmaması lazım. Kale ya da şehir kuşatırlarsa bize bir tık dert. Boyar Seyit'i indirirsek geri kalan herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Çünkü yüz tane asker var onun hepi topu. Kalelere minimum yüz tane asker koydum zaten. O da max olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkartamazlar. Ama Boyar Seyit'in kesinlikle düşmesi lazım. Kesinlikle düşmesi lazım. Hop tık. Tamam, oyun bitti bu arada ya. Bir, bir kere söyleyeceğim. Ya teslim ol ya da güzel. Ya teslim ol ya da geber bakalım güzel kardeşim benim. Tabii ki senin teslim olmaya niyetin yok. Aa, İşin açıkçası benim de seninle savaşmadan seni yollamaya niyetim yok. Hemen vurup geçelim ya şunlara. Aa, süvariler var zaten. En kötü süvarilerle. Aa, aa, yalnız bu savaş çok adil olacak. Boom. Bam. Boom. Onların da şeyleri var çünkü. Hop, onların da Türk süvarileri var. Bundan mütevellit bize bir tık sıkıntı çıkartacaklar. Yalnız var ya, güzel asker kaybetmeye başladık ha.
Cidden güzel asker kaybetmeye başladık. Kaç kişi öldü lan? üç kişi ölmüştü. Kaç kişi bayıldı? dört kişi. Neyse. Aha geldi bizim gencolar. Bam. Boom. Bam. Türk süvarilerini savaş meydanına çıkmadan bir tık yıpratabilirsek var ya süper olur ha. Aa, bil bakayım neyim bitti ama. Abi ata headshot atıyoruz, sıfır yiyor ya. Bırak lan o tüfeği tık. Arp kılıcını alıp hemen iki, hemen iki el ateş edelim. Tık. Hop. Aa. Wow, oğlum olduğum yerden yeni düşman birlikleri çıktı lan. Dur şöyle sağa sola yapayım da Türk keskin nişancıları varsa vuramasınlar. Gel bakayım gel. Lan sen kime? Yalnız vurdu bu ha. Kime? Şekil. Şekil. Tık. Wow, bunları vuruyor Rıza Baba. Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Hı? İndiremedik. Yalnız iyi dojluyorlar. Bunlar cidden iyi dojluyor. Bana birkaç tık yardım lazım olabilir. Boom. Abi bayıldım. Güzel. Harbi güzel. otuz ölüye yüz altı ölü. Aa, kırk dört, kırk dört kişi için. Yani saldırdığıma değmez. Ne yapalım? Hadi git hadi. Hadi git hadi. Hadi, hadi görünme gözüme. Güzel. Bitti abi oyun. Bu kadar. Tabi resmi olarak herhangi bir şey yok şu an ama kral kaybetti. Üstüne Boyar Seyit de kaybetti. Ve artık şey yapamazlar yani. Toparlayamazlar. Çünkü kendilerini toparlayabildikleri herhangi bir kale yok. Liman ka- liman kaldı. Limanı da Rusya'ya ait olarak gösteriyor ama o, o da muhtemelen bir bak. Çünkü bak taraflara gelip burada topraklara baktığım zaman hiçbir yer diyor abi. Ya tamam oğlum anladık. Grup moraliniz düşük. Aman be üf. Bir şey demedik. Talimden elde edilen tecrübe kırk altı tabi askerler max olunca. Onların alayını verelim. Hatta el bombası dur, el bombası lazımdır. El bombası lazım olur. Yalnız bütün ekmekleri yemişler ya. Vallahi helal olsun. beş yüz akçe alınacak. Okey.
Kime verdi? Birine verdi işte. Kime verdi konusunda herhangi bir fikrim yok. Okey abi, güzel. Bitti ya. Yani resmi olarak bir yeri de kuşatmıyorlar ve artık bitmesi lazım. Zaten bir yer kuşatıl kuşatılmış olsa sol alt tarafta direkt bana bildirim gelecek. Biz de gidip hepsinin içinden geçeceğiz en nihayetinde. Burada Gami'deki asker sayısını da yüze sabitleyeceğim. Benim yanımda şöyle beş on tane süvari bulunsa asker manasında yeterli olur ya. Şimdi askerleri bilerek dağıtmıyorum şimdilik. Çünkü lazım olursa Gami'den çok inanılmaz fazla asker aldım Gami'den çünkü. Ee, dağıtırsam yeniden toparlamak falan bize birazcık sorun olur. Şimdi şeyi merak ediyorum ben. Ee, Jalaus'u merak ediyorum. Tam yüz tane asker var. Yeter ya, aynen. E, her yer her yeri stabile hale getirmişiz zaten. Bir tek Gami stabil değil galiba. O da işte son seferberlik için asker lazım olur diye. yüz yetmiş bir kişi. Grup morali nasıl? Hangi, hangi grup morali? Grup morali mi? O ne? <laughs> Gami. Şimdi bunların hepsini alalım. Türk hücum askeri. Şimdi abi Türk keskin nişancısı. Aa, yalnız bir dakika. Bu böyle olmadı yalnız. Harbi böyle olmadı bu. O pazar yerine gidip erzak tüccarından bir şeyler alabiliyor muyuz? Yok. Abi benim burada neden max nişancılarım yok? Ee, Benim burada neden max nişancılarım yok? Max nişancı lazım yirmi beş tane. Allah yok ya, içine su var koyacağım. Emir, aha Emir Seyit aynen. Bizim tarafımıza geçti. Tamam ya, aynen kazandık abi, G G. Tık. Hop güzel. Harbi güzel. Bütün rakiplerimizin içinden neyse tamam geçtik. Ee, yirmi beş tane burada kalsın. Ee, yirmi bir tamam. Şimdi genel mod durumu fena değil bu arada. Hani ben onu beyan edeyim öncelikle. Kaç kişi var lan burada? yüz bir kişi mi? Nız yani. Ha, keskin nişancı. Tamam. Oğlum on tane almaya alışmışım ya. Ondan dolayı biz bir tık sıkıntı çıkardı bize. Oğlum dağıtacağım be. Tamam.
Abi genel mod izlenimi fena değildi bu arada. Cidden, ama para konusunda baştaki bug'lar giderilse benim için çok daha iyi olur. Bizim için çok daha iyi olur. yirmi yedi bin dinar kazandık. Şu kontrol içerisinden doğan vergi kaybı neye göre azalıyor? Hiçbir fikrim yok bu arada. Çünkü asker sayımı cidden mi-, minimalize ettiğimi düşünüyorum. Yani asker sayım bu kadar azken bu kadar fazla şey olması cidden pek hoş değil. Antalya'dan gelen vergiler, Edirne'den gelen vergiler ve sonra Gami'den gelen vergiler. Ee, hoş mu ama tabii ki değil. Ama über fazla yani. Çok fazla. Kontrol içerisinden doğan vergi kaybı çok fazla. Onu bir türlü düşünemedik. Neyse, sağlık olsun. Mod genel olarak güzeldi. Ben beğendim yani modu. Ama işte dediğim gibi o baştaki bug'lar düzelse ya şöyle hani belli bir yani mesela aylık atıyorum işte on bin dinar geliriniz var, tamam mı? Hani on bin dinar gelirin varken birkaç bin dinar kaybetsen ay yoluna devam edersin. Ama işte cebinde hiç para yokken oyunda bug olduğu zaman e, e, başlangıçtan itibaren soğuyorsun ve bu cidden önemli bir şey. Yani başlangıçtaki o birkaç sıkıntılar giderilse çok daha iyi olur. Sonra mesela ben şu forward'dan neden hiç asker alamadığımı cidden merak ettim. Yani o forward'dan ben neden asker alamıyorum abi? Bak ben kaç tane asker kaybettim yani. Seferberliğe gidecektim mesela. E, Forward'dan belki on kişi alacaktım. Belki yirmi kişi alacaktım ama işte, e, çift kişi alsaydım mesela forward'dan kaç kişi alacaktım? yirmi, kırk, belki elli kişi alacaktım yani. O mesela bize sıkıntı oldu. Ee, birazcık sıkıntı oldu. Asker cidden bize birazcık sıkıntı oldu. Bir de harita bug'ları birazcık sıkıntı. Yani harita bug'lı, haritanın bug'lı olmasının sebebi şu muhtemelen. Şimdi onu da ben izah edeyim. Şimdi bak, bize görselde görünen şey ne? Şura nehir değil mi? Bak şura şöyle nehir. Ama yazılımsal olarak bu nehir böyle değil de belki şöyle. Hani işin görsel kısmı ya, yani işin kaplama kısmıyla, e, yazılım kısmı birbirine tam tekabül etmiyor abi. Kemal pes mi? Yok, ben almayayım. Hani işte öyle şeyler olunca neydi onun adı? Böyle şeyler olunca sıkıntılar çıkınca ister istemez oluyor. Bir de şey yapmışlar muhtemelen. Hani haritayı eğip büktükleri için birazcık sıkıntı olmuş. Ama onun içinde mesela bak şeyi yapmışlar. Ee, şu nehirler filan kısmen doğru yani. Hatta şu hangi nehirdi ya? Hangi nehirdi bu? Kızılırmak mıydı? Yeşilırmak mıydı? Yok, bu Kızılırmak'tı aynen. Şu şura Susurluk muydu? Sakarya mıydı? Ee, öyle bir şey olması lazım.
Ee, Küçük Menderesler, Büyük Menderesler falanlar filanlar, neyse. Coğrafya bilgimi, coğrafya bilgimizi kimse sorgulayamaz burada. Yok tabii ki yanlış biliyor olabilirim tabii. Ama sonuca bakarsak mod güzeldi. Ee, her şeyi düzenli bir şekilde ve olabildiğince yerli yerine koydum. Burada beni vatan hainliğinden suçlu bulmadı. Bunu da cidden deneyip görmüş olduk. Ee, ben Duran Özel, Mount Blade Warband'ın Kurtuluş Savaşı V üç yamasını oynadık. Yok pardon. Kurtuluş Savaşı V üç modunu oynadık. Aynen böyle demesi daha iyi oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Hatta şöyle yapalım. Tık. Bakalım. bin iki yüz gün olmuş ha. Fena değil.